Yüzyıllardır türümüz dünyada saklandı. Ama karanlık bizi yine buldu. Prime. Bu bütün canlıların kaderini ilgilendiriyor. Unicron geliyor.
Durduramıyorum. Hayır, çekil.
Hey, arkadaşız sanıyordum.
Buraya bir insan mı getirdin?
Ben önemsizim. Bir şey görmedim bile. Hatta şu anda da bir şey görmüyorum.
Bu yıl.
Bu bizim savaşımız değil.
Optimus, yuvamızı korumak için birbirimize güvenmek zorundayız.
Bu ne kadar büyüyebiliyor?
Ee, o gezegenleri yiyor. Yani bir gezegenden çok daha büyük.
Sonunda sevdiğiniz her şey yenip tüketilecek.
Belki yuvamızı kurtarmanın başka bir yolu vardır.
Daha önce böyle bir şeyle karşılaşmadım.
Bırak gelsinler.
Transformers, Canavarların Yükselişi. dokuz Haziran'da sinemalarda.